Merhaba arkadaşlar. Bir kablosuz ağın şifresini değiştirebilmeniz için üç tane bilgiye ihtiyacınız var. Birincisi modemin I P'si, iki kullanıcı adı, üç şifre. Şimdi I P'si, her marka modemin I P'si farklıdır. Modeminizin markasını internete yazarak I P'sini öğrenebilirsiniz. Ben I P'mi yazarak başlıyorum. I P'sini yazdık modemimizin. Şimdi kullanıcı adı ve şifre istiyor. Hani siz daha önce kullanıcı adı ve şifre oluşturmadıysanız, yani var olanı değiştirmediyseniz kullanıcı adı şifre aynıdır. Yani yine buna internetten ulaşabilirsiniz. Nasıl? Modeminizin markasını yazarak kullanıcı adı ve şifrenizin fabrika çıkışında neyse onu öğrenebilirsiniz. Ben şimdi kullanıcı adı ve şifremi yazdım. Girdim. Şimdi her modemin arayüzü hani üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynıdır yani. Hani bazı farklılıklar olabilir görsellik olarak ama yani yine mantık üç aşağı beş yukarı hepsinde aynı. Buradan kablosuza geldik. Buradan kablosuz ağ güvenliğine geldik. Buradan şifreleme tipi ve parolanızı değiştirip kaydede basarak işlemi bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.